Sermaye Piyasası Kurulu'nun yasakladığı forex şirketleri. Sermaye Piyasası Kurulu'nun yasakladığı forex şirketleri, kullanıcılar tarafından sıklıkla araştırılmaktadır. Yaygınlaşan forex dolandırıcılığı vakaları sebebiyle, yatırımcıların mağdur olmaması için, yatırım yapacağı şirketi iyi araştırması gerekiyor. Biz de, bu mağduriyetlere engel olabilmek adına, okuyucularımızı konu hakkında bilgilendirmek istedik. Makale içeriği. Sermaye Piyasası Kurulu lisanslı forex şirketleri. Sermaye Piyasası Kurulu lisansı yurt dışında geçerli mi? Sermaye Piyasası Kurulu'nun yasakladığı forex şirketleri. Sermaye Piyasası Kurulu lisanslı forex şirketleri. Türkiye'de yerleşik yatırımcılara, forex hizmeti vermek isteyen yatırım kuruluşlarının, Sermaye Piyasası Kurulu'ndan izin alması gerekir. Bu durum Sermaye Piyasası Kanunu'nun 39 ve 40. maddelerinde ifade edilmektedir. Madde 39'a 1. Yatırım hizmetlerinin ve faaliyetlerinin, düzenli uğraşı, ticari veya mesleki faaliyet olarak icra edilebilmesi için, kuruldan izin alınması zorunludur. Madde 40'a 1. Yatırım hizmetleri ve faaliyetlerinde bulunmak üzere, kurulca izin verilenlere, icra edecekleri yatırım hizmetleri ve faaliyetlerini gösteren yetki belgesi verilir. Bir yetki belgesi ile, bir veya birden fazla yatırım hizmeti ve faaliyetinde bulunma izni verilebilir. Sermaye Piyasası Kurulu'ndan izin almaksızın yatırım hizmeti vermek yasaktır. Yine bu durum, kanunun 40. maddesinin 2. fıkrasında düzenlenmiştir. Madde 40'a 2. Yatırım hizmetleri ve faaliyetlerinde bulunmak üzere, kuruldan izin almayanlar ile, aldıkları izinler iptal olanlar, bu hizmet ve faaliyetlerde bulunamayacakları gibi, esas sözleşmelerinde, ticaret unvanlarında veya ilan ve reklamlarında, bu hizmetler ve faaliyetlerde bulundukları intibahını uyandıracak hiçbir kelime veya ibare kullanamazlar. Sermaye Piyasası Kurulu, yatırım hizmetleri yapmasına izin verdiği, yani lisans verdiği yatırım kuruluşlarını, resmi internet sitesinde yayımlamaktadır. Sermaye Piyasası Kurulu lisansı, yurt dışında geçerli mi? Yatırımcıların merak ettiği konulardan biri de, Sermaye Piyasası Kurulu lisansının, yurt dışında geçerli olup olmadığıdır. Bu soruyu ikili ayrıma tabi tutarak yanıtlamakta fayda görüyoruz. Şayet yatırım kuruluşu, Sermaye Piyasası Kurulu tarafından yetkilendirilmişse, bu yetki yurt dışı piyasalarında da geçerlidir. Ancak, aracı kurumun, Sermaye Piyasası Kurulu tarafından lisans verilmiş bir yatırım kuruluşu olduğundan emin olmak gerekir. Bu konuya ilişkin yasal düzenleme, Türk parası kıymetini koruma hakkında 32 sayılı karardır. Bu karara göre, Türkiye'de yerleşik kişilerin, bankalar ve sermaye piyasası mevzuatına göre, yetkili bulunan aracı kurumlar vasıtasıyla, yurt dışındaki mali piyasalarda işlem gören menkul kıymetleri ve diğer sermaye piyasası araçlarını satın almaları, satmaları ve bu kıymetlerin alış bedellerini, bankalar aracılığı ile yurt dışına transfer ettirmeleri serbesttir. Görüldüğü üzere, yetkili aracı kurumlar vasıtasıyla, yurtdışı pazar, borsa ve piyasalarında alım-satım yapmak serbesttir. Bu serbestliğe, kaldıraçlı işlemler, yani forex işlemleri de dahildir. Söz konusu yasa dışı faaliyet gösteren, yani Sermaye Piyasası Kurulu'ndan izin almayan forex şirketleri olunca, durum farklıdır.
Bu şirketlerin, hem yurt içinde, hem yurt dışında, Türkiye'de yerleşik yatırımcılara, sermaye piyasalarına ilişkin hizmet vermesi yasaktır. Sermaye Piyasası Kurulu'nun yasakladığı forex şirketleri. Sermaye Piyasası Kurulu'nun yasakladığı forex şirketlerine ilişkin yasal düzenleme, Sermaye Piyasası Kanunu'nun 99. maddesinde karşımıza çıkar. Madde 99 1. fıkra. Kurul, izinsiz sermaye piyasası faaliyetlerinin durdurulması için, gerekli her türlü tedbiri almaya, her türlü hukuki ve cezai sorumluluk saklı kalmak kaydıyla, izinsiz sermaye piyasası faaliyet ve işlemlerinin doğurduğu sonuçların iptali ve nakit ya da sermaye piyasası araçlarının, hak sahiplerine iadesi için, tespit tarihlerinden itibaren 1 yıl ve herhalde vuku tarihlerinden itibaren 5 yıl içinde, dava açmaya yetkilidir. Aynı kanunun 109. maddesinde de izinsiz sermaye piyasası faaliyeti suçunun cezası düzenlenmiştir. Madde 109 2. fıkra. Sermaye piyasasında izinsiz olarak faaliyette bulunanlar, 2 yıldan 5 yıla kadar hapis ve 5000 günden 10.000 güne kadar adli para cezası ile cezalandırılırlar. Sermaye Piyasası Kurulu'nun yasakladığı forex şirketlerine nereden ulaşabilirim? Sermaye Piyasası Kurulu'nun yasakladığı forex sitelerine ilişkin düzenleme, Sermaye Piyasası Kanunu'nun 99. maddesinin 3. fıkrasında yer almaktadır. Madde 99 3. fıkra. İzinsiz sermaye piyasası faaliyetlerinin, internet aracılığı ile yürütüldüğü tespit edildiğinde, içerik ve yer sağlayıcılarının yurt içinde olması halinde, erişimin engellenmesine ilgili mevzuat uyarınca, kurul tarafından yapılan başvuru üzerine, mahkemelerce karar verilir. İçerik ve yer sağlayıcılarının yurt dışında bulunması halinde, kurulun başvurusu üzerine, Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu, erişimi engeller. Sermaye Piyasası Kurulu, yasakladığı forex şirketlerini, resmi internet sitesinde, Sermaye Piyasası Kurulu Bülteni kısmında düzenli olarak, her hafta yayımlamaktadır.